Dizimiz, izleyicilere unutulmaz bir bölüm sunmaya devam edecek. Orhun ve Sahra arasındaki sevgi yeniden filizlenmeye başlıyor. Orhun, Sahra'nın getirdiği yüzükleri Hira'ya göstermek için sabırsızlanıyor. Ancak yüzükleri parmaklarından çıkarmış olmaktan dolayı büyük bir pişmanlık duyuyor. Hira ve Orhun, bir daha asla bu yüzükleri parmaklarından çıkarmamaya söz veriyorlar. Orhun ile Hira'nın aşkı, gerçekten büyüleyici ve eşsiz bir bağ. Orhun'un "Seni çok özledim" dediği o sahne, izleyenlerin kalbini fethediyor. Bu sahne, Orhun'un Hira'ya duyduğu derin sevgiyle izleyiciyi de büyüleyecek. Hira, büyük bir mutluluk içinde, gözlerinden süzülen yaşlarla Orhun'a olan sevgisini dile getiriyor. Her ikisi de nikah için duydukları heyecanla yürekleri pırpır ediyor. Bu heyecan, unutulmaz bir anı haline gelecek. Gece, Orhun ve Hira'yı bahçede buluşturuyor. Orhun, "Nikah sonrası gece seninle sarılarak uyuyacağız" diyor. Biraz sohbet ettikten sonra, nikah saatine doğru bekleyişlerini sürdürüyorlar. Orhun, yıllarca beklediği aşkını nihayet nikaha götürmek için heyecanla hazırlanıyor. Hira'nın beyazlar içinde bir kuğu gibi ortaya çıkması, Orhun'un aklını başından alacak ve gözleri sadece ona odaklanacak.